Japonya'nın başkenti Tokyo'nun en gözde eğlence ve iş merkezlerinden biri olan Shinjuku'daki üç boyutlu dev ekrandan tüm dikkatleri üzerine çeken kediye eğlence çıktı. Bir firmanın reklam kampanyası kapsamında animasyona robot süpürge eklendi. Üç boyutlu Shinjuku kedisi robot süpürgeyle oynarken Tokyo sakinlerinden yoğun ilgi gördü. Birçok kişi dev ekrandaki kediyi cep telefonlarıyla görüntülerken bazıları ise gerçeği aratmayan animasyonun keyfini çıkardı.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.